Rahat bir gölgelik gibi dağı üstlerine doğru yükseltmiştik hani bir zamanlar. Aşağı doğru tepelerine düşecek sanmışlardı onu. Size verdiklerimize sarılın. Filhakika ona göre hareket edin, onda olanı düşünün de sakınanlardan olun. Adem oğullarının sırtından zürriyetini izhar etmişti ya Rabbim. İşte o zamanlar Rabbiniz değil miyim demişti kendilerini. Kendilerine şahit tutarak onlar amenna, evet şahit olduk demişlerdi. İşte bu mesele kıyamet günü içindir. Fakat bizim bundan haberimiz yoktu dememenizi sağlamak içindir. Atalarımız bizden önce şirk koştu. Biz onlardan sonra gelen bir nesiliz. Reddeden kişiler boş asılsız işler yapanların günahları sebebiyle mi aşağılanak bizi de mi helak edeceksin dememeniz içindir. Filhakika biz ayetleri böyle birer birer açıklarız. Umulur ki şirkten dönerler. Ayetlerimizi kendisine verdiğimiz şu adamın haberini onlara okuver. Reddedip bile bile onlardan sıyrıldı, şeytanın peşine taktı. O da oldu ozan. Açıkçası onu delillerimizle yüceltir ve yükseltirdik istemiş olsaydık eğer. Fakat o dünyaya sarıldı, heva ve hevesine uydu kaldı. O tıpkı köpeğe benzer. Apaçık üstüne gitsen dilini çıkarıp solur. Kendi halinde bıraksan da dilini çıkarır solur. Resmen ve aynen ayetlerimizi yalanlayan topluluğun durumu da işte böyledir. Artık sen geçmiş kimselerin kıssalarını anlat onlara. Belki iyice düşünürler. Filhakika ayetlerimizi yalanlayıp kendine zulmedenlerin halini çirkin örnektir. Allah kime doğru yolu gösterirse artık o hidayeti bulmuş olur. Reddedip kimi yoldan çıkarırsa onlar da hüsrana uğrayanlardır.